Yani dün iki gündür yoğun bir sıcak var Sarıcakaya'da, bir önceki günden başlayarak. Tabii bu hem bizim ilçe halkının çalışmasını, tarımı, bizim çalışmalarımızı doğrudan etkiliyor. Aşırı bir sıcak vardı. Dün işte haberlere de konu oldu buradaki sıcaklık. Bitkinin yetiştirilmesinde seracılık faaliyetleri var burada biliyorsunuz. Yoğun tarım yapılıyor. O faaliyetlerimizi etkiledi ve bölgede yangınlar çıkarttı. Yani sıcaklık Türkiye'de daha önce de bir 15 gün önce de yine Türkiye çapında en yoğun sıcaklık ilçemizde yaşanmıştı. Bu tabii iklim değişikliğinin etkisi var. Son zamanlarda ilçemizin iklimi de bu doğrultuda değişti. Bir de iklimde gece ile gündüz arasında sıcaklık farkı artmaya başladı. Gündüz bakıyoruz 40 derecelerde, 50 derecelere çıkıyor. Gece 20 derecelere iniyor. Bir tarımda da şeyi etkiliyor. Yani bitkinin yetişmesini, verimini etkiliyor. Artık açık alanda üretim yapamıyorlar. Mecburen seracılığı hep daha fazla yapmak gerekiyor. Çünkü üretmek için kapalı bir ortam gerekiyor. Ancak bu da Sera ile beraber seranın ürettiği gazı da beraberinde getiriyor. Sera gazı dediğimiz içinde kullandığımız ilaçlama nedeniyle, gübreleme nedeniyle, sulama nedeniyle bizim üreticilerimiz daha çok sabah namazından sonra seralarına gidiyorlar. Saat 9'a 10'a kadar, 11'e kadar en geç çalışıyorlar ve faaliyetlerine ara veriyorlar. Gelip istirahatlerini yapıyorlar. Sonra saat 4'ten sonra, 5'ten sonra tekrar hava biraz serinlediğinde, seraya girilebilecek durumlar oluştuğunda tekrar gidip çalışmaya, üretmeye, işte tarımsal faaliyetlerine devam ediyorlar. Bu mecburen böyle oluyor. Artık öğle saatlerinde kesinlikle arazilerde çalışmıyorlar. Şey nedeniyle böyle ani bir rahatsızlık tarımsal faaliyette, tarımsal alanda oluşmuş bir rahatsızlık bize yansımadı. Bizim insanlarımız orada şeyi koruyorlar. Yani çalışma düzenlerini ona göre düzenledikleri için çok böyle bir ani sıcaktan dolayı veya hava değişiminden dolayı rahatsızlık şimdiye kadar oluşmadı.
Çok sıcak olması nedeniyle biraz sıkıntı yaşıyoruz seralarda çalışmakta. Sabah erken giriyoruz, en geç 8.30 gibi çıkıyoruz. 5 gibi giriyoruz sabahleyin, 8.30 gibi çıkıyoruz. Ondan sonra çalışmak mümkün değil. Abi dün işte diyorum ya 8.30-9'dan sonra tarlada çalışmak açıkta dahi olsa mümkün değildi. Yani çok sıcaktı. Yani insanlar rahatsızlanıyor. Yani sıcağın altında da çalışılmıyor. Seralar daha yüksek oluyor. Hiç çalışılmıyor. Şimdi bu derede bu sıcaktan dolayı ürünlerimizin çoğu zarar gördü. Yani arkadaşlar bozuyorlar bazı ürünleri. Açık alanda fasulyelerimiz yaktı güneş. Yani az bir hani suyunu geç verdiyse de arkadaş onun da zararı oldu. Zararımız var yani. Buna benzer bir sıcaklığımız olmadı.
Bir sıcak oldu mu?
Kaç senedir böyle bir şey yoktu yani. Biz normalde 11-12'ye kadar çalışırdık seralarda. Ama işte bu sene hele hele bu geçtiğimiz hafta hep sıcaktı. Çalışamıyoruz yani çok. Bunlar fasulyelerimiz. Dünkü sıcağın yüksek derecede olması nedeniyle fasulye yapraklarımız bu şekilde yandı. Şu şekilde. Böyle yanık bunlar. Olmaz artık.